Evet sayın seyirciler, bugün sizinle Minecraft Pocket Edition 13.1'e giriyoruz. Giriliyor arkadaşlar. Play'e tıklıyorsunuz. Survivor'da ev yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ev yapacağız. Bu da küçük bir ev olacak. İlkten kazalım. Tabi multiplayer oynayamıyorum. Arkadaşlarım gelmedi. Ben arkadaşım tablet alınca gelecek. Bu kadar taş yetmez herhalde arkadaşlar. Biraz sıkıcı olabilir multiplayer oynayamıyoruz diye. Beğenirseniz, like'larsanız, abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Her gün size güzel güzel videolar gelir. Ve kaçtık, ejderha geliyor. Şunları da kırarsak olur. Tabi size bugün küçük bir ev göstereceğim. Daha sonra büyük bir ev yapacağım. Kalkmıyor bu.
Çok bir kulüp, çok küçük kulüp olacak. Ve yanımda bir arkadaşım var. Onunla bir büyük yapmıştık. Cem, Tunç ve Selim'i izlemiştik. Oyun portaldan izlemiştik. Biraz gelişelim. Onun gibi yarın size ev gösterebiliriz. Böyle havuzlu olabilir, villalı falan evler olabilir. Yetmedi arkadaşlar bu kadar. Yatağımız da yok şu an. Ali Yahya arkadaşım biliyorum. O da benimle birlikte çekmişti. Ona da like gönderin, beğenme gönderin, abone olun. Şu an fakirim. Size daha sonra da golemin yapılışını göstereceğim. Ve kardan adamın yapılışını. Çok kolay arkadaşlar. Şimdi bir tane taşları alta diziyorsunuz. 3 tane taşı yukarı diziyorsunuz. Bir tane de kabak alıyorsunuz. Ama böyle ışık yanmayacak arkadaşlar. Basıyorsunuz üstüne. Tabi 13.0 ya da 13.1 oluyor arkadaşlar. 11.1'de denemeyin. Nerede evimiz? Heh, burada. Bulduk arkadaşlar. Daha sonra da gösterebilirim o golem dediğim ve kardan adam dediğim şeyi. Kardan adamı da iki tane taş üst üste koyuyorsunuz. Yanmayacak bir şey kabak koyuyorsunuz ama gözleri yanmayacak onun. Kapalı göz koyacaksınız ona. Sonra üstüne tıkladım mı kardan adam oluyor. Ve zombiler geldi mi kurt, onlar seni kurtarıyor. Ve kar atıyor. Kar atıyor.
Bugün bir zaten 2-3 video atacağım arkadaşlar. Ya da daha az, 1-2. Evimizin içine yatak koyabiliriz. İlkten koyun avlamamız gerekir. Ve zaten şimdi 2-3 kat yapacağım evi. Ama 3 kat da yeter ya. Zaten onun içinde oturmayacağız. Tek yatak falan yapacağız arkadaşlar. Akşam oluyor arkadaşlar. Eve girmemiz gerekir. Şunu kapatalım. Böyle gireriz arkadaşlar. Düştüm.
Bu kadar yeter herhalde Emir arkadaşım. Yeter değil mi?
Yeter yeter. Sabah da evimizin üstünü kapatırız.
Şimdi üstünü kapatacağız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi malikane kapısını koyacağız. Kapıyı şuraya koyalım arkadaşlar. Evime ışık buldum. Arkadaşlar, evime çok güzel bir ışık buldum. Ve bu modlu değil, modlu değil bu. Modlu sanmayın. Kardan adamı ve golemi şimdi göstereceğiz. Kapıları örttük. Arkadaşlar. Şimdi bunları kırıyoruz. Bunu kırıyoruz arkadaşlar. 2 dakika şunu atalım. Attık bunu arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Üstüne çıkmamız için. Yapıyoruz ve oldu arkadaşlar. Bu zombi, akşamları zombi geldi. Bu sizi koruyor ve iki vuruşta öldürüyor insanları ve adamları, köylüleri. Ve şimdi kardan adam yapıyoruz. Basıyoruz ama olmuyor. Neden olmadı arkadaşlar? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu olmadı.
Ama golem yaptık. Arkadaşlar bu kadar. Likelayın ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. Biz biliriz. Biz videoyu çok güzel çekeriz. Arkadaşlar burada bitiyor.